Evet, bugün Blackpink posteri mi ne? Böyle bir şey açıyoruz. Lisa, Jennie, Jisoo, Rose. Onları arkasından açabiliyoruz şu şekilde, şu yerden açıyoruz, şu yerden açılıyor. Açtık. Şurası biraz açtık. Bu şekil. Şimdi bunu iki elimle açmam gerek. O yüzden. Aslında doğrusu şöyle. Şöyle açmaya çalışıyorum. Çıkıyor. Şu an. Çıktı ama bir tane sayfası düştü. Neyse, bir şey olmaz. Açıyoruz şu an. Çok güzel bir şey gibi gözüküyor ama açıyorum. Wow. Bunlar ne? İlk bunlar neymiş bir bakayım. Bunlar poster sanırım. Poster bu. Değil mi? Poster mi, sticker mı ne? Böyle bir şey mi? Sticker değil, poster. Belli yani, değil mi? Durun bakayım, sticker mı? Çıkıyor mu acaba bu buradan? Çıkıyordur ya. Bu sticker sanırım. Şu da sticker olmalı. Bu sticker olmalı. Evet, burada bir tane bir dergi sanırım bu direkt. Şurada şöyle şeyler var. Bu Blackpink dergisi sanırım. Merhaba Bahar. Bahar merhaba, uyanın. Doğa merhaba, Blink. Nasılsınız, görüşmeyeli neler diye yazıyor işte. Yani içinde şu şekilde. Sahnenin ardındakiler de şu şekilde yazıyor. Sonra burada devam ediyor yazmaya. Şu kim? Bu Jennie sanırım. Evet, Jennie. Şuradaki ne? Bir adam.
Ram. Buradakiler başka birileri işte. İşte solo. Solo. Su yine. Burada Rose'nin solo sanırım. Solo olabilir bu. İşte Lalisa. Lalisa. Gerçek adı Lalisa. Lisa diğer adı sahne adı. Şöyle. Çocuklukları var sanırım. Şu kim? Jisoo çok tatlı. <laughs> Jennie. O Rose'ye bakın yani Rose. Şu kim bilmiyorum bunlar. Rose sanırım. Kim? Lisa. Bilmiyorum, Lisa'nın çocukluğu çok güzelmiş. Çok tatlılar. Bunda başkaları işte. Ah sanırım. Bu da başka biri ya. Ben bunu bilmiyorum. Burada çok güzel yani. Bu da diğer albümler. Bitti bu kadar. Şimdi evet bunlar poster sanırım. Askı dedi ama sanırım burada çıkıyor o. Çok güzel değiller mi? Ha, daha bu varmış. Ay ne kadar güzel. Ay şimdi açıyorum. Direkt şunları alacağım. Sonra stickerlar bana sürpriz olsun arkadaşlar ve size de. Ay çıkmıyor arkadaşlar. Sanırım bu Jisoo'nun solosuyla ilgili bir şey. Çünkü kırmızı kırmızı görüyorsunuz. Açıyorum da açılmıyor ki. Bir saniye videoyu durduracağım. Arkadaşlar çıkardım ve bu şimdi buraya yapmıştım. Bakıyoruz. Ön döndürüyoruz. Aa, Jisoo. İşte bunlar poster arkadaşlar. Çok güzel posterler görüyorum yani. Umarım posterler çok güzel değil mi? Size şimdi birazdan göstereceğim açıp. Şimdi tam görünmüyor. Hatta şimdi göstereyim. Şunu telefonu şuraya koymam lazım. Jisoo şöyle. Arkası da var. Ay. Şöyle. Tut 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 şunu. İkinci poster. Çıkıyor.
<laughs> Böyle üçüncü poster açılıyor. Bu da üçüncü işte, son sanırım. Artık şöyle tutayım. Oo, bir sürü var. Daha onun arkasını göstermedim sanırım, bir şey olmaz. Şöyle kısa şu şekilde. Şöyle bir de sonuncu artık herhalde. Ay, bunu da ters tutuyorum. Bu şekilde. Çok güzel. 4 tane sanırım poster. Saymadım ay ama bilmiyorum. Sanırım 4 tane ve şu an arka sayfaya geçip durduracağım. Çünkü bunları toplayacağım ilk. Geçtim arkaya. Şimdi durdur. Baktım 4'ten fazla varmış. <clears throat> Ama saymadım ve stickerlara geçiyoruz. Ve tabii ki kitap ayracı mı neydi? Kitap askısı, kapı askısı varmış. Ayraç varmış. Çok merak ediyorum. O yüzden devam ediyoruz. İşte bu. Çok meraklıyım. Ya bu stickerlar çok güzel. Hemen açacağım. Hemen açalım arkadaşlar. Ay arkadaşlar diyorum ya. Hemen açalım ya, ne güzeller. Ya şunların güzelliğine bak. Posterlere bak. Ay poster diyorum, sticker. Aa, burada da Blackpink falan var. Burada da gerçek resimler var. Burada böyle var. Ya çok güzel ya. Değil mi? Değil mi? Çok güzel. Ya bayıldım ben buna. Başka var mı? Başka yok ama olsun, çok güzel. Ve sonunda kitap ayracını açıyoruz. Ah, açılmıyor. Böyle iki kitap ayracı varmış sanırım. Çok güzel değil mi? Şöyle kitap ayracı bir bu. Bir de böyle kapı askısı var. Bir de arkasında iki poster ama Jennie ile Lisa yazabilirim. Şey olarak askı Solo Rose'yi de asabilirim. Buradan yani ayraç. Bu da askı Blackpink'i şu şekilde asabilirim. Ve bu şekilde asabilirim. Her şekli çok güzel zaten. Hepsi güzel. Çok güzel yani. Çok sevdim. Bye bye. Bye bye.